İlk sorumuzun konusu kuvvet ağırlık. Öncelikle sorunun vurgularına bir bakalım. Ali KLN cisimlerini 1-2-3 ortamlarında bulunan eşit kollu terazilerin kefelerine koyduğunda kefeler şekillerdeki konumda dengede kalıyor. Ali KLN cisimlerini 1-2-3 ortamlarında dinamometrelerin uçlarına asıyor. Dinamometre yayları eşit miktar uzuyor. Buna göre 1-2-3 ortamları aşağıda gösterilenlerden hangisindeki gibi olabilir? İlk şekle baktığımızda K, L, N cisimlerini eşit kollu terazinin uçlarına astığını görüyoruz Ali'nin. Baktığımızda terazilerdeki denge durumlarına K cisminin kütlesinin M kütlesine eşit olduğunu, L cisminin kütlesinin M kütlesinden daha büyük bir değere sahip olduğunu ve N cisminin kütlesinin ise M kütlesinden küçük olduğunu anlıyoruz. Demek ki K, L, N cisimlerinin kütleleri arasında ML büyüktür, MK büyüktür, MN ilişkisi vardır. Şimdi ikinci şekli incelediğimizde KLN cisimlerinin dinamometrelere asıldığını ve dinamometre yaylarının eşit miktar uzadığı görülüyor. Demek ki KLN cisimlerinin ağırlıkları eşit miktarda ölçülüyor. Tam bu noktada önemli bir bilgi devreye giriyor. Bir cismin ağırlığı deniz seviyesinden yukarılara çıkıldıkça azalır, deniz seviyesine inildikçe artar. Baktığınızda L cisminin en büyük kütleli cisim olduğunu, dolayısıyla L cisminin ağırlığının da en büyük olması gerektiğini düşünüyorsunuz. Ancak L'nin ağırlığı diğerleriyle eşit çıkıyor. Bunun sebebi ne olabilir? L cisminin bulunduğu ortam, yani iki ortamı diğer ortamlardan daha yüksekte bir ortam olabilir. Aynı şekilde bakınız N cisminin kütlece en küçük kütleye sahip olduğunu, N cisminin ağırlığının da en küçük olması gerektiğini, ancak N cisminin ağırlığının diğer cisimlerin ağırlıklarıyla eşit büyüklükte ölçüldüğünü görüyorsunuz. Bunun sebebi N cisminin ağırlığının bulunduğu 3 ortamının, yani en deniz seviyesine yakın ortam olması gerektiği karşımıza çıkıyor. Bu durumda cevap B seçeneği oluyor. N cisminin bulunduğu 3 ortamı deniz seviyesine en yakın ortam, L cisminin bulunduğu 2 ortamının deniz seviyesinden en yukarıdaki ortam, K cisminin bulunduğu bir ortamının da bu iki ortam arasında bir ortam olması gerekiyor. Cevap B seçeneği.